Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte L G S için üslü ifadelerle ilgili soru çözümü yapacağız. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. A eşit değildir sıfır, M ve N birer tam sayı olmak üzere. A üzeri M çarpı A üzeri N eşittir A üzeri M artı N'dir demiş. Burada bilgimizi bize vermiş. Sorumuza geçelim. Aynı hizadan yolculuğa başlayan trenlerin güzergahları üzerindeki istasyonlar nokta ile gösterilmiştir. Her güzergah üzerindeki iki nokta arasındaki mesafeler birbirlerine eşittir. A treni iki tren güzergahı arasındaki iki istasyon arasındaki mesafe iki üzeri dört kilometre. B treninde ise üç üzeri üç kilometre, C treninde ise yedi üzeri iki kilometre olarak verilmiş. A treni birinci hattı, B treni ikinci hattı, C treni üçüncü hattı kullanmaktadır. Her üç tren M noktasında bulunan merkez istasyona kadar yol almaktadır. Buna göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. En uzun hat üçüncü hattır. Önce ne yapalım? Sırasıyla hat uzunluklarını bulalım. Birincisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane istasyon bulunuyor. O zaman birinci hattımızın uzunluğu on altı çarpı iki üzeri dört olacak. on altıyı ikinin kuvveti olarak yazabilirim. ikinin dördüncü kuvveti çarpı ikinin dördüncü kuvveti. Bu da eşittir. Tabanları aynı olan üslü ifadeleri ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. iki üzeri sekiz eşit oldu. Evet, iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört eşittir. Tabanları aynı olan üslü ifadeleri ne yapıyoruz? Kuvvetlerini topluyoruz. Tabanımız aynı. dört ile dördü toplarsak sekiz. iki üzeri sekiz kilometre oldu. Bu da eşittir. iki yüz elli altı kilometre olacaktır. ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altıya eşittir. İkinci hattı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane istasyon var. dokuz çarpı her istasyon arası üç üzeri üç kilometreydi. üç üzeri üç diyoruz. dokuzu üçün katı olarak yazabilirim. üçün ikinci kuvveti çarpı üçün üçüncü kuvveti. Tabanlarım aynı olduğu için üstlerimi topluyorum. üç üzeri beş kilometre oldu. Bu da iki yüz kırk üç kilometreye eşittir. üçün beşinci kuvveti. Üçüncü hattımız ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane istasyondan oluşuyor. yedi çarpı yedinin karesi diyoruz, eşittir. Burada ne yapacağız? Direkt üstlerimizi, kuvvetlerimizi toplayacağız. yedinin üçüncü kuvveti yedi üzeri üç kilometre diyoruz. yedinin üçüncü kuvveti üç yüz kırk üç kilometreye eşit oldu. En uzun hat üçüncü hattır diyor. Doğru. Birinci hat ikinci hattan yirmi üç kilometre daha uzundur. iki yüz elli altıdan iki yüz kırk üçü çıkartalım. Ne oldu? on üç kilometre daha uzun oldu. Ama yirmi üç kilometre demiş. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. A eşit değildir sıfır ve M virgül N tam sayı olmak üzere. Yine burada bilgilerimizi bize vermiş kullanabilmemiz için. Yukarıdaki satranç tahtasının üzerine üslü sayılar belirli bir kurala göre yazılmıştır. Örneğin G ikiyi iki üzeri yedi olarak yazmış. Bakın yukarıdan aşağı doğru ikinci sırada, soldan sağa doğru G harfinde. Bunu iki üzeri yedi olarak yazmış. Bunun sebebi G harfinin yedinci sırada olması. A birinci, B iki, C üç, D dört, E beş, F altı, G yedi, H de sekizinci sırada. Yukarıdan aşağı olan numaraları tabana, harflerimin bulunma sırasında kuvvete doğru yazıyor. Diğer örneklerde şekilde verilmiş. Buna göre F altının değeri aşağıda verilen hangi iki değerin çarpımına eşittir? Önce F altıyı bir bulalım. altıyı nereye yazıyorum? Tabana. F'yi kuvvetime yazacağım. altıncı sırada olduğu için altı yazıyorum. A seçeneğiyle başlarım. F üç çarpı H altı. F üç çarpı H dört eşittir. üçü tabana yazıyorum. F altıncı harfim olduğu için kuvvetime yazdım. Çarpı H dört, dört demiş. dördü tabana. H sekizinci harfim olduğu için buraya yazıyorum. dördü ikinin kuvveti olarak yazabiliriz. üç üzeri altı çarpı ikinin karesinin sekizinci kuvveti. Üstün üssü olduğu zaman üstleri çarpıyorduk. üç üzeri altı çarpı iki üzeri on altı oldu. Burada iki üzeri on altıyı bakın iki üzeri altı çarpı iki üzeri on olarak ayırabilirsiniz. Ayırmamın sebebi üstleri aynı olan üslü ifadeleri çarparken tabanları çarpıyorduk. altı üzeri altı çarpı iki üzeri ona eşit oldu. Bu da altı üzeri altıdan çok daha büyük bir sayı oldu. A'yı eledik. B'ye bakalım. F üç demiş. F üç neye eşit? üç üzeri altıya çarpı C dört neye eşit? dört üzeri üçe. Burada yine dördü ikinin kuvveti olarak yazalım. Çünkü iki ile üçü çarparsak altıya eşit olur. F altı sayımızda tabanı altı olduğu için ne yapmam lazım? Tabanı altıya eşitlemem gerekiyor. üç üzeri altıyı aynen yazıyorum. Çarpı ikinin ikinci kuvveti üzeri üç eşittir.
üç üzeri altı çarpı iki üzeri altı. Tabanlarımı çarptım. altı üzeri altı oldu. Evet, doğru cevabımız B seçeneği oldu. Yeni açılan bir tren istasyonunda numarası birden bine kadar olan yolcular vardır. Bu numaralar yukarıda verilen görseldeki gibi sol ve sağ plazmalarda yazmaktadır. İstasyon yönetimi açılış amacıyla bilet numarası iki veya üçün pozitif kuvveti numaralı olan yolculara hediye vermek istiyor. Yolculara plaza ekranında numarası yanan kişilerin hediyelerini almaları için yönetim ofisine gelmeleri anonsu edileceği esnada kısa devre yapan sağdaki plazma bozulup kapanıyor. Bu durumda sadece numarası yanan yolculara hediye verilmiş oluyor. Buna göre yönetim ofisine normalde gelmesi gereken kaç kişi eksik gelmiş olur diye soruyor. Şimdi sol ve sağ plazada birden yüze kadar sayılar yazıyor. Sağ plazada dikkat ederseniz elliden yüze, yüz elliden iki yüze, iki yüz elliden üç yüze, üç yüz elliden dört yüze kadar olan sayılar yazılacak. Bu bu şekilde devam ediyor. Son olarak dokuz yüz elli birden bine kadar olan sayılar yazılıyor. Şunlar iki yüz elli bir ve iki yüz elli, üç yüz elli bir ile düzeltelim. Şimdi ikinin ve üçün pozitif kuvvetleri. ikinin birinci kuvveti iki, ikinin ikinci kuvveti dört, ikinin üçüncü kuvveti sekiz, ikinin dördüncü kuvveti on altı. Bunlar hep nerede yer alacak? bir ile elli arasında, yani sol plazada. Bunlar nereye gidecek? Yönetim ofisine gidecek. ikinin beşinci kuvveti otuz iki, ikinin altıncı kuvveti altmış dört. Bakın elli ile yüz arasında bir sayı oldu. Bura neresi gidecek? Yönetim ofisine gidemeyecek. ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz. Bu da yüz ile yüz elli arasında olduğu için sol plazadadır, gidecek. ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altı. iki yüz elli bir ile üç yüz arasında. O zaman ne olacak? Bu kişi de yönetim ofisine gidemeyecek. Gidemeyen kişi sayısı iki oldu. iki üzeri dokuz beş yüz on ikidir. iki üzeri on ise bin yirmi dörttür. iki üzeri on bizim işimize yaramaz. Çünkü toplamda bin kişi var. iki üzeri dokuz da beş yüz bir ile beş yüz elli arasındadır. Yani sol taraftadır. ikinin kuvvetlerinden iki kişi, iki tane kişi ne oldu? Yönetim ofisine gidemedi. üçün kuvvetlerine bakalım. üçün birinci kuvveti üç, üçün ikinci kuvveti dokuz, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Bu sayılar nedir? bir ile elli arasındadır. Bunlar yönetim ofisine gidebilir. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Bakın bu da elli ile yüz arasındadır. Bu kişi gidemez. üçün beşinci Kuvveti nedir? iki yüz kırk üçtür. Bu kişi iki yüz ile iki yüz elli arasında, yani sol plazadadır. Yönetim ofisine gidebilir. üç üzeri altı ise yedi yüz yirmi dokuzdur. Bu da yedi yüz ile yedi yüz elli arasındadır. Bu kişi de yönetim ofisine gidebilir. üçün yedinci kuvveti binden çok büyük olacağı için bunu hiç hesaplamamıza bile gerek yok. üçün kuvvetlerinden bir tane kişi yönetim ofisine gidemiyor. Toplamda üç kişi yönetim ofisine gidemiyor diyoruz. Yenilikçi bir kafe sahibi olan Altan, müşterilerin çok sevebileceği düşündüğü üç farklı meyve suyundan bir karışım yapmayı düşünüyor. Altan verilen miktarlardaki meyve sularının tamamını kullanarak karışım hazırlıyor. Altan bu karışımı yüz kırk dört mililitrelik bardaklarda servis edeceğine göre toplam kaç bardak kullanmış olur? Meyve sularının ne yapıyor? Tamamını karıştırıyor. üç üzeri yedi ananas suyu artı yirmi yedi üzeri iki mango suyu artı on iki çarpı dokuz üzeri üç de karpuz suyu. Şimdi bunları üçün kuvveti olarak yazalım. üç üzeri yedi artı yirmi yediyi üçün üçüncü kuvveti olarak yazıyorum. Onun karesi artı on ikiyi de şöyle yazalım. dört çarpı üç üzeri bir çarpı dokuzu üçün karesi olarak yazıyorum. Üçüncü kuvveti. Üssün üssü olan ifadeler var. Onları da çarpalım. üç üzeri yedi artı üç üzeri altı artı dört çarpı üçün ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Bunları çarpacağız. üç üzeri altı olur. Bir de burada üç var. Tabanlar aynıysa üstlerimi topluyordum. üç üzeri yedi oldu. E bunları ne yapabilirim? üç üzeri altı parantezini alabilirim. üç üzeri altı parantezini alırsam burada bir tane üç kaldı. Artı. Burası üç üzeri altı zaten. Artı bir. Burada da üç kaldı. Burada da dört kaldı. üç ile dördü çarparsak on iki. Şimdi bu bizim toplam hazırlamış olduğumuz meyve suyların miktarı. Bunu neye bölecekmişiz? Bardak sayısına. yüz kırk dörde. Eşittir. yüz kırk dört pay ne oldu? üç üzeri altı çarpı on iki, on üç, on altıya eşit oldu. Şimdi yüz kırk dördü on altıya bölebiliriz. yüz kırk dördü on altıya bölersek dokuz. dokuzu da üçün karesi olarak yazdım. Üslü ifadelerde bölme işlemi yaparken tabanlarım aynıysa üstlerimi çıkartıyordum. altıdan iki çıkarsa üç üzeri dört olur. üç üzeri dört de seksen bire eşittir. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Evet, üst kısmı çıkmamış ama üst kısmı çok önemli değil. Aşağıda alfabemizde yer alan harflere üslü biçimde şifreler verilmiştir diyor. Bu şifreler kullanılarak yazılacak olan kelimelerde bulunan harflere karşılık gelen değerlerin çarpımı kelime değerlerinin toplamı ise cümle değerini vermektedir. Bir örnek vermiş. Bakın burada harflere karşılık gelen üslü ifadeleri çarparsanız kelime değerini buluyorsunuz. Kelime değerlerini toplarsanız da cümle değerini buluyorsunuz. Mesela saygı düzenin anahtarıdır kelimesinin değerlerine bakalım. Şimdi bakın burada ne yapmış? Bir örnek vermiş. Saygı düzenin anahtarıdır cümlesinin değeri demiş. Önce kelime kelime bulmuş. Saygı düzenin anahtarıdır. Bunları çarpmış. Sonra ne yapmış? Bakın cümleleri toplamış şeklinde yazmış. S harfi iki üzeri yedi çarpı A harfi iki üzeri eksi on dört çarpı Y harfi iki üzeri on üç çarpı G harfi iki üzeri eksi yedi çarpı I harfi de iki üzeri eksi dörde karşılık geliyormuş. Bunları çarpmış. Çarpma işleminin tabanları aynıysa üstleri toplamış. Bakın sonucu iki üzeri eksi beş olarak bulmuş. Diğerlerini de bu şekilde tamamlamış. Buna göre başlamak başarının yarısıdır cümlesinin değerini kaçtır diyor. Başlamak kelimesiyle başlayalım. B harfi neydi? iki üzeri eksi on üç çarpı A harfi neydi? iki üzeri eksi on dört çarpı Ş harfi neydi? iki üzeri sekiz çarpı L harfi birdi. bir yazmamıza gerek yok. A harfi iki üzeri eksi on dört çarpı M harfi iki üzeri bir çarpı A harfi iki üzeri eksi on dört çarpı K harfi de neydi? iki üzeri eksi birdi. Burada işlem kolay olsun diye negatifleri toplayalım. on üç ile on dördü toplarsak yirmi yedi. yirmi yedi ile on dördü toplarsak kırk bir. kırk bir ile on dördü toplarsak elli beş. Bir daha elli altı. iki üzeri eksi elli altı çarpı iki üzeri sekiz ile iki üzeri biri toplarsak iki üzeri dokuz olur. Bu da eşittir iki üzeri eksi kırk yedi oldu. elli altıdan dokuzu çıkarsak iki üzeri eksi kırk yedi kalır. A seçeneği eledik. D seçeneğini eledik. Geriye B ile C kaldı. Başarının kelimesinin e, cümle değerini hesaplayalım. B harfi iki üzeri eksi on üç. A harfi iki üzeri eksi on dört. Ş harfi iki üzeri sekiz, A harfi iki üzeri eksi on dört, R harfi iki üzeri altı, I harfi iki üzeri eksi dört, N harfi iki üzeri iki, I harfi iki üzeri eksi dört, N harfi iki üzeri iki. Negatifleri topluyorum. on üç, on dört daha yirmi yedi, on dört daha kırk bir, dört daha kırk beş, dört daha iki üzeri eksi kırk dokuz çarpı pozitifleri topluyorum. iki üzeri sekiz, iki üzeri altı daha on dört, iki daha on altı, iki daha on sekiz, iki üzeri on sekiz oldu. Bunları çıkartırsak iki üzeri eksi otuz bire eşit olur. O da sadece nerede var? B seçeneğinde. Yarısıdır da cümlenin değerini hesaplamamıza gerek kalmadı. Yukarıda bazı harflere karşılık gelen şifreler verilmiştir. Bu cümlenin değeri iki üzeri eksi dört artı iki üzeri eksi on beş artı iki üzeri eksi dokuz artı iki üzeri eksi yirmi beş olduğuna göre cümlenin karşılığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi iki üzeri eksi üç neye eşitti? B'ye eşitti. iki üzeri bir de neye eşitti? M harfine eşitti. B ile başlayacak, M ile bitecek. B seçeneğini eledik. Şimdi bu kelime benim mi olacak, bizim mi olacak? Benimi deneyelim. Eğer benimin cümle değerleri toplamı iki üzeri eksi dörde eşitse cevabımız A seçeneği. Değilse C ve D seçenekleri için devam edeceğiz. Şimdi ne yapalım? Benim kelimesinin cümle değerini hesaplayalım. B harfi iki üzeri eksi on üç çarpı E harfi iki üzeri eksi dokuz çarpı N harfi ikinin karesi çarpı İ harfi iki üzeri eksi üç çarpı M harfi de iki üzeri bir eşittir. Negatifleri toplarsanız eksi yirmi iki eksi yirmi beş iki üzeri eksi yirmi beş çarpı pozitifleri toplarsak iki üzeri üç oldu. iki üzeri eksi yirmi beş ile iki üzeri üçü çarpıyorum. Tabanlarım aynı olduğu için kuvvetlerimi topluyorum. Eksi yirmi iki oldu. Eksi dört olması gerekiyordu. O zaman bu kelime benim olamaz. Burası ne olacakmış? Bizim. Bundan sonraki kelime içim olacak. İkisi için ortak olduğu için hesaplamama bile gerek yok. Sonra çok olacak. Hesaplamama gerek yok. Son kelime ne olacakmış? Değerlisin ya da değerlidir. Değerlisini bir hesaplayalım. Şimdi bir de şurayı kontrol edelim. iki üzeri eksi on D harfi, iki üzeri eksi altı yumuşak G harfi, iki üzeri altı ise R harfi. Bakın burada ne oldu? Zaten bu harflere karşılık gelen yerler tuttu. Değerlidir mi olacak? Sin mi olacak? Yani bizim için önemli olan şu üç harf. Ama biz ne yapmamız lazım? Harfin tamamını hesaplamamız lazım. Değerlisini hesaplayalım. Eksi iki üzeri eksi yirmi beşe eşit olursa Ceyhan'dır. Eşit değilse de cevabımız Denizli'dir. D harfi iki üzeri eksi on çarpı E harfi iki üzeri eksi dokuz çarpı yumuşak G iki üzeri eksi altı çarpı E harfi iki üzeri eksi dokuz çarpı R harfi iki üzeri altı çarpı L harfi birdi, onu yazmamıza gerek yok. İ harfi iki üzeri eksi üç çarpı S harfi iki üzeri yedi çarpı İ harfi iki üzeri eksi üçtü çarpı N harfi de ikinin karesi. Yine aynı şekilde negatifleri topluyorum. on, on dokuz, yirmi beş, otuz dört, otuz yedi, kırk. iki üzeri eksi kırk oldu. Çarpı pozitifleri topluyorum. Burada toplama yaparken kuvvetlerini topluyoruz. altı, on üç, on beş, iki üzeri on beş oldu. Tabanlar aynı olduğu için üstlerini toplayabilirim. Eksi kırk ile artı on beşi toplarsan eksi yirmi beşe eşit olur. Bakın buradaki cümlenin değerine eşit oldu. O zaman cevabımız C seçeneği diyoruz. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Bize destek oluyorsunuz gerçekten. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yeah. Yeah. In the coupe, this motherfucker.